Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle kuşumun ne yaptığını göstereceğiz. Gelin buraya. Gelin. Yaramaz kuşumun ne yaptığını söyleyeceğiz. Biraz uzun ama yuvasına koymayı denediğimizde yaramaz. Arkadaşlar gel paşacık. Gel bakalım Bulut. Ne yapıyorsun? Yaramaz çocuk. Arkadaşlar. Gel buraya. Gelmiyor. Bak. Şimdi gidiyoruz. Omuzuma. Evet. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Ya Bulut. Yapma. Hı. Bulut Bey ne yapıyor? Yani kuşum uslu. Bayağı bir uslu bir kuşum var. Arkadaşlar. Kuşum için bir beş bin like bekliyorum sizin sizlerle. Yani Bulut'cum. Gel. Gel. Gel yaramaz. Bulut. Bulut ışıktan mı kork? Sen bu videoyu çekip polise ihbar et. Kafama. Of, şu kamerayı oynatmaz bu. Arkadaşlar vallahi kafesine koymaya çalışırken çok zorlanıyoruz. Hem kuşumu göstermek istiyorum bu videoda size. Kuşumu gösterdim zaten. Şimdi ev bloğumu yapmak istiyorum. Şöyle bir aynamız var. Arkadaşlar. Şurada oyuncak ayıcıklarım var. Burada oyuncaklarım. Bu da kuşumun yuvası.
Yani burası benim odam. Koşu bandı var. Bir keresinde yapmıştık. Bir keresinde de çok hızlı koşmuştum. Şimdi arkadaşlar videomuza devam ediyoruz. Te- televizyon çalışıyor. Şunu kapatayım. Arkadaşlar kapatacağız şimdi. Arkadaşlar kapattım. Şimdi rahatça yapabiliriz ev vlogumuzu. Battaniyelere hiç bakmayın. Şurada arkadaşlar. Kocaman bir televizyonumuz var. Bulut Bey oradan çık. Bekleyin arkadaşlar, hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi vlogumuza devam ediyoruz. Burada çiçeklerim. Burada güzel bir çim adamım var. Burası benim yattığım oda. Kış geldi diye burada yatıyorum. Bu da eski televizyonumuz. Arkadaşlar şimdi ev vlogumuza devam ediyoruz. Burası mutfak.
Bak hele.
Benim çek. Benim çekil yanlış burasını çekeceğim. Burası bulanık gösteriyor olabilir arkadaşlar. Ha şimdi geldi. Biraz baba. Sana çok güzel bir haberim var, seni çek. Tabi orayı da göstereceğim de. Sen çekeyim.
Arkadaşlar, burası da sıpsıplarımın olduğu yer. Arkadaşlar, E bloğumuz o kadar. E bloğumuz o kadardı arkadaşlar.